Herkese merhaba, İtiraflar Evi kanalına hoş geldiniz. Bugün ihanete uğramış Ayşe'nin itirafını dinleyeceğiz. Çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Geçen yaptığımız çekilişi bu arkadaş kazandı, iPhone on dört kazandı. Siz de kazanmak istiyorsanız videonun sonuna kadar izleyin ve abone olun. Bu sefer de iPhone on dört hediye ediyoruz arkadaşlar. Sizlerin de kazanma şansı yüksek, yeter ki videonun sonuna kadar izleyin ve abone olun. Sizin de itiraflarınız varsa ekranda görünen hesaba iletebilirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden itirafımıza geçelim. Lütfen dikkatle dinleyin ve sonunda neler olduğunu görürseniz şaşıracaksınız. Selamlar, ismim Ayşe. Şu an otuz beş yaşında evli bir kadınım, üç çocuğum var. Fakat yaşadıklarım çok fazla şeyler oldu. Artık bu durumdan bıkmıştım ve sizlerle paylaşmak kararı aldım. Bu kanalda insanların farklı hikayeler paylaşması beni cesaretlendirdi ve kendi gençlik hikayemi paylaşmak istedim. Teyzemin oğluyla aşk yaşıyordum. Fakat onunla evlenmedik. Ailelerimizin buna izin vermemesi ve bizim birbirimizi seviyor olmamız gençliğimi mahvetti. Fakat yine de farklı şeyler yaşadım ve benim büyük düşünmeme izin verdi. Teyzemin oğlundan genç yaşında hamile kaldım fakat ailem çocuğu aldırmama istedi ve ben istemeden çocuğumu elimden aldılar. Daha doğmamış olan çocuğumu mahvettiler. Onu benden aldıkları için aileme her zaman kızgındım. Onlarla şimdi konuşmuyorum ve bana çektirdikleri için nefret ediyorum. Kocamla mutluyuz ve o kalabalık aile sevdiği için ona üç çocuk verdim. İki kızım ve bir oğlum var. Her üçünü çok seviyorum ve onlara değer veriyorum. Kocam ve ben çok mutluyuz. Genç aile sayılırız ve bazen kocam kızlarımla vakit geçirdiğinde onları kıskanıyorum. Hatta bazen komik şeyler oluyor kocamla birlikte olurken, büyük kızım üç kez bizi odada bastı. Görüyor ve utanıyor yani, genç ailelerin sorunu böyle. Komik şeyler olabiliyor. Genç yaşta yaşadığım hikaye artık unutsam ve acı çekmesem de sizlerin duyması gerekli. İsmim dediğim gibi Ayşe, biz çocukluktan köyde büyüdük ve kardeşlerim ve ben köy yerine uygun yaşadık. En iyi akrabalarımız teyzelerimdi. Fakat onlar Almanya'da yaşıyorlardı ve tatilde bizim köye geliyorlardı. Şu an o köye ve nereli olduğumu gizli saklayacağım. Belki okuyup tanıyan olur diye saklıyorum bu bilgiyi. Lütfen siz de anlayışlı karşılayın. Neyse, çocukluk arkadaşım benim hep teyzemin oğluydu. Onunla iki abim ve ben vakit geçiriyorduk. Aslında ailemi o dönemler seviyordum. Okula falan gidiyor, sonra tatillerde de teyzemgil geldiğinde çok seviniyordum. Zaman geçti ve biz büyüdük. Artık teyzem bize bazı yıllar gelmese de yine geliyorlardı. Fakat büyüdüğümüz için teyzemin oğlu ile çok da eskisi gibi yakın olamıyordum. Yani büyüdüğümüz için de teyze oğlu zaten bazı şeyleri konuşamıyorduk.
Bir gün aşağıda abilerim ve ben çok fazla ses salıyorduk ve annem geldi. Ve siz aşağıda kalın, ben ve teyzemin oğlunu yukarıya gönderdi. Gidin, uyuyun dedi annem ve kendisi de dışarı çıktı. Evimiz iki katlı olduğu için biz yukarı çıktık ve abilerim aşağıda kaldı. Uzun süredir doğru düzgün teyzemin oğlu ile konuşmuyordum. Konuşurum diye çok seviniyordum. Gitti, aynı yatakta uzandık ve birbirimize sarıldık garip bir şekilde. Teyzemin oğlu ile sohbet ettik ve aşka geldi muhabbet. O sıralar benim on yedi, onun on dokuz yaşı vardı. Annem rahat birisi olduğu için böyle bir şey yapacağımız aklına gelmezdi. Henüz de onlar yeni gelmişti ve iki ay buradaydılar. Muhabbet ettikten sonra beklemediğim anda teyzemin oğlu beni öptü. Ben de duramadım ve onu öpmeye başladım. O gün orada birbirimizi sevdiğimizi söyledik. Bazen zaten dışarı falan da çıkmadığım için başka erkekle ilişkim olmazdı. O yüzden onu sevecektim yalnız. Neyse, hiç kimsenin haberi olmadı bizim sevgili olmamızdan. Ben de o dönemler sanırım lisedeydim, üniversiteye hazırlanıyordum. Teyzemin oğlu iki ay burada kalacağı için çok mutluydum. Her fırsat bulduğunda onunla baş başa kalıyordum. Artık bir süre geçti ve teyzemler Almanya'ya dönecekti ve ben de sevgilimi, yani teyzemin oğlunu uzun süre görmeyecektim. Neyse, gidene yakın çok kötü şeyler yaşandı. İşte on yedi yaşımda başıma gelenleri duyun. Teyzemin oğlu ile gidene bir hafta kala baş başa kaldık ve ilk kez işleri büyüttük. O gün birlikte olduk ve ilk kez bir erkekle birlikte oluyordum. Hamile kalacağım diye çok korkuyordum ve teyzemin oğlu da yurt dışına çıkacaktı. Ailem beni mahvederdi. Zaten öyle de oldu, hayatım birden değişti ve kötüye doğru gitmeye başladı. Dört hafta sonra gebelik testi yaptım ve hamile olduğumu öğrendim. O gün tüm gün boyunca ağlamıştım. on yedi yaşımda hamileydim ben. Ailem beni öldürürdü. Artık ne üniversite hayalim kalmıştı ne de başka bir şey. Benim için tüm umutlar sönmüştü sanırım. Neyse, teyzemin oğlunu aradım ve bu haberi verdim. O da ne yapacağını bilemiyordu ve beni atıp gitmişti. Kime ne diyecektim bilmiyordum. Abilerim beni öldürürdü. Bunları düşünürken zaman geçiyordu ve ben cesaretimi toparlayıp anneme dedim, işte o gün benim için cehennemdi. Annem ne diyorsun sen dedi ve beni hamile hamile dövmeye başladı. Benim için yeni bir hayat o zaman başladı işte. Sonra abilerim ve babam da beni dövdü. Zaten çocuğu aldırmama gerek kalmadı ve çocuk düştü.
Kendimi ölü gibi hissediyordum ve köy yerinde bir doktora götürdüler. Artık nasıl yaşıyordumsa, kendi canıma kıymak istedim fakat o da olmadı. Teyzemler de bizimle iletişimi kestiler ve bu aşk mahvoldu. Oysaki çok sevmiştim onu. Beni yarı yolda bıraktı ve kullanıp bir kenara attı. İnsan da akrabasına karşı bunları yapmaz. Hem de on yedi yaşım vardı be benim. Düşünsenize, on yedi yaşımda hamile kalmıştım. Ve hayat benim için çok zordu. Her gün dövüyorlardı beni. Ve hiç kimse artık seninle evlenmez diyorlardı. Evden dışarı çıkamıyordum. Hatta bir hafta ahıra attılar beni, ağlaya ağlaya kalmıştım. Bir tek küçük abim beni seviyordu ve bana bazen yemek getiriyordu. Yoksa ölmüştüm orada. Zaten ölmek istiyordum. Her gün hayvan ahırında uyuyordum. Zehirdi benim için bu hayat ve buradan nasıl kurtulmam gerektiğini düşünüyordum. Beş ay gibi ölü gibi köyde yaşadım ve hayat çok zordu. Beş ay sonra babamın şehirden arkadaşları gelecekti bizi görmeye. Aileleri falan da geleceklerdi ve babam bana iyi giyin ve yemek falan ye, iyi görün onlara diyordu. Yaklaşık bir hafta beni dövmediler ve bana iyi baktılar. Belki onlardan biri beğenir de evlenirim diye ağlaya ağlaya kalıyordum her gece. Belki beğenirlerse evlenirim ve buralardan gidip iyi bir yaşantım olur diye de düşünüyordum. Yoksa bu defa kimse istemezse kendi canıma kıyacaktım. Neyse bir süre geçti ve konuklarımız geldi. İçlerinden birini kestirmiştim ve çok yakışıklıydı. Temiz birine benziyordu fakat beni sevmesini istemiyordum. Bence daha iyi kadınları hak ediyordu ama dayanamıyordum ve bir hafta bize kalacaktı. Benim bu yaşadıklarımı da kabul etmeyeceğini sanıyordum. Neyse tanışma fırsatı bulduk ve çok gençti. on dokuz yaşındaydı o da. Beni seveceğini hiç beklemiyordum ama iki gün sonra bana aşık olduğunu söyledi. Tabii ben kendimden uzak tutmaya çalıştım. Sonuçta teyzemin oğlu ile yaşadıklarımı onunla yaşamayı istemiyordum. Fakat neden bana soğuk davranıyorsun dedi ve kendi hikayemin hepsini ona anlattım. Tümün dinledi ve ailemin de bana yaptıklarını söyledim. Ağlayarak ilk kez hikayemi onunla paylaşmıştım. Bana sana aşığım, seni böyle de kabul ederim. Fakat ailenin elinden almam gerekli. Yarın hepsiyle konuşacağım ve sen benimsin dedi. Ben de senden hoşlanıyorum dedim ve ilk kez o zaman on sekiz olmuştum. Sanırım buradan kurtulmam için umudum vardı. Yarın babamın önüne geçti ve neden bana eziyet ettiğini sordu. Bir bir hepsinin hesabının insanların önünde sordu ve en son kavga ettiler. Onu öldürecek diye çok korktum. Fakat kocam kendini toparladı ve beni alıp oradan gitti. Arabasına oturduk ve direkt ailesinin yanına gittik. Yol boyunca bana aşık olduğunu söyledi ve ailesini arayıp dedi. Annesi gel konuşalım dedi. Sonra ailesi de kabul etti ve sorun olmadığını söyledi.
İlk kez hayatımda mutlu oluyordum. Evlendik ve genç yaşta evlilik nasip oldu. Çok mutluydum ve onu mutlu etmek için ona üç çocuk verdim. İnşallah ölene kadar birlikteyiz ve hiç kimse bizi ayıramaz. Hikayemi de paylaştığınız için teşekkürler. Evet arkadaşlar, bir itirafın da sonuna geldik. Videonu sonuna kadar izleyenlerden birine telefon hediye edeceğiz. Allah yanlış şeylerden korusun bizleri. Anlatacak çok şeyim yok zaten. Kadın kötü şeyler yaşamış gençliğinde. Yani senin ne kadar paran falan olsa da bir kızı neden kullanıyorsun? Teyzesinin oğlu tam bir şeytanmış. Kızın duygularıyla niye oynuyorsun? Kim bilir o adam karşısına çıkmasaydı kendi canına kıyacaktı. Allah kurtarmış kızım. Seni ona dua et ve onu dinle. Allah her zaman doğruyu gösterir. O yüzden Allah'tan vazgeçme ve dualar et, aileni koru ve onlar için elinden ne geliyorsa yap. Kanalımıza destek için abone olmayı ve videonu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kendinize